Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle kitap yorum videosu çekeceğiz. Sizlere çok ama çok sevdiğim, okurken duygudan duyguya geçiş yaptığım ve ikinci kitabını merakla beklediğim seri bir kitapla geldim. Merak ediyor musunuz? Bence ediyorsunuz. <laughs> Evet. Kitabımızın adı Saklı Hazine Yada Taşı Muhafızları. Şimdi öncelikle arkadaşlar benim bu kitapla tanışma hikayeme gelelim. Şimdi ben bu kitabı Instagram keşfette gördüm. Keşfette gördükten sonra dedim ki ya ben bu kitabı okumalıyım. Kesinlikle okumalıyım yani. Çünkü benim için bir kitabı okuyabilmemin en büyük sebeplerinden birisi, ya ilgimi çekmelerin, çekmesinden birisi, mitolojik karakterler var mı? Mis. Kesinlikle tamam, o zaman ben oradayım da kesin yani. Ee, fantastik mi? Fantastik. Ama fantastiğinde Türk yazarlarda okumayı seviyorum. Yani şöyle, e, ya bir yazar hem mitolojik yazmış hem de fantastik bir eser çıkarmış ortaya. Bunu merak edip okumayı çok istiyorum genel olarak. O yüzden de dedim ki bu kitap tam benlik. Mitoloji var, fantastik var, var anam var, daha ne olsun yani. O yüzden dedim ki tamam, okuyacağız, okumalıyız. Sonra Instagram'da yazarıyla tanıştım, yazarıyla görüştüm ve yazarı bana imzalı bir şekilde gönderdi. Çünkü ben dalladım. <laughs> Çünkü ben imzalı istedim. <laughs> Benim olsun istedim. Ve ilkinde de zaten böyle ilk imzasını attım. Sonra tabii ben kitap geldi ama okuyamadım. Uzun bir süre okuyamadım. Sonra Ankara Kitap Fuarı oldu. Ankara Kitap Fuarı'nda yazarın geleceğini öğrendim. Yazara yazdım. Dedim hani gelecek misiniz? İşte geldiğiniz zaman e, yeniden hani tanışalım yüz yüze falan dedim. Yazar o kadar ince ve naif bir insan ki. Tamam dedi, kabul ettim. Ve ben imza gününe gittim. İmza gününe gidemiyordum. İmza günü benim izinli olduğum gün değildi. Ve izinli olduğum gün olmadığı için imza günden bir gün önce sırf benim için gelmiş oldu yazar. O yüzden diyorum ya, çok naifti.
Sonra biz buluştuk. Ee, kitabını yeniden imzaladı. Yani ilk imzası bu. İkinci imzası da bu. İkinci kere imzalattım. Sonra dedim ki tamam okuyacağım. Zaten okumadım ama okumadığım kitapla ilgili hani konuştum. Çünkü ben kırk ya da elli sayfasına falan okumuştum ve ilk kırk elli sayfa gerçekten ama gerçekten kitabı şey yaptırmıyor. Anla, anlayamadım yani. Ben, ben böyleyim okurken. Ne oldu? No, no, bu neydi şimdi falan oldum böyle. Çok fazla anlamadım ilk kırk elli sayfa. Ne olduysa arkadaşlar altmış dördüncü mü altmış beşinci sayfada mı ne oldu? Kitap aktı, su gibi aktı ve artık son otuz kırk sayfaya geldiğim zaman dedim ki ne olur bitmesin, ne olur bitmesin. Böyle o kadar üzüldüm. Yani şey, düşünsenize çok uzun zaman sonra bir arkadaşınızla karşılaşmışsınız. Ee, hani bir kafeye oturmuşsunuz, sohbet ediyorsunuz falan ama erken kalkmanız gerekiyor. Tadı damağınızda kalan bir sohbet gibiydi benim için. O yüzden de ikinci kitabı merakla bekliyorum. Çıksın lütfen. Yani çabuk çıksın. <laughs> Lütfen. Aslında çıkacağını söylemişti. Taslakları üzerine çalışıyorum demişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Şimdi gelelim kitabın konusuna. Şimdi e, Tuğrul Kuşu'nu hepiniz bilirsiniz. Mitolojiyle ilgisi olanlar bilir daha doğrusu. Öyle demek daha doğru olur. Mitolojiyle ilgisi olanlar Tuğrul Kuşu'nu bilir ve Tuğrul Kuşu e, anka kuşu gibi yana hani kendi küllerinden doğma özelliğine sahiptir. Kitap ilk başta bir Amazon kadının doğurduğu çocuğun kaçırılması ve onun Tuğrul Kuşu'nun ya birlikte yanmasını hikaye ediyor. İlk işte anlamadığım, anlamlandıramadığım kısım buydu, bunlardı. Sonrasında zaten hikayede anlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, e, hikayede gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı. Gökyüzünde bulunan tanrı ve tanrıçalar, yer üstünde bulunan kaman, aynen kamanlar, ozanlar, işte e, insanlar, amazonlar, hayvanlar, bunlar gibi e, şeyler var. Bir de, e, de yer altında Erlikan var. Kötülük var. Şimdi Erlikan ya da taşını istiyor. Ya da taşını elde ettiği zaman dünyayı el, elde edebilecek ve dünyaya istediği gibi kötülüğü yayabilecek. Bunun olmaması için Kibele ya da taşını parçalaya bölüyor. yedi ya da dokuz olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam yedi ya da dokuz parçaya bölüyor ve bu parçaların her birisini koruması için başka başka insanlara veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, insanlara da vermiyor. Hani diyelim birini Amazon'a veriyor, birini Kamana veriyor falan. Şamana, kaman, kam. Kaman ne? Kırşehir miyiz? Kama veriyor. Ondan sonra bu şekilde korumaya çalışıyor. Ve kitap da bunu konu ediniyor zaten. Erkan o e, kötülük tanrısı onları bulmaya çalışıyor. Onları bulmaya çalışırken işte olan olaylar bu şekilde anlatılıyor. Öncelikle kitabı beğendin mi? E, beğenmediğin kısmı yok mu hiç şeyine girmek istiyorum. Arkadaşlar kitapla ilgili beğenmediğim bir kısım var. Bitmesi. Bitmesi. Kitabın en beğenmediğim yer gerçekten bitmesiydi. Ee, bitmeseydi ve daha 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 devam etseydi çok daha mutlu olurdum. Sonra kitapta ne nereden geldi, nasıl geldi, nasıl oldu, bu nasıl bitti anlamıyorsunuz ve hani e, nerede başladım, nerede bittim, bitirdim diyebileceğiniz bir kitap. Ayrıca şöyle bir şey, bir Türk yazarın mitolojiyi, bu arada Türk mitolojisini, fantastik edebiyatı bu kadar güzel harmanlayıp böyle bir eser çıkartabilmesi gerçekten bizim büyük başarımız. Yani bizim de Türk edebiyatında da böyle yazarlarımızın olduğunun bilinmesi gerekiyor özellikle. Okuyup ya bunun filmi çekilmeli, kesinlikle filmi olsa izlerim dersiniz. Gerçekten filmi çekilmeli. Çekilse izlenir. Yani senaristlere falan kadar gitmez gitmez benim videolarım ama hani bir ne bileyim böyle bir sürpriz olsa gitse görseler falan kesinlikle ya. Onun o senaryonun onun senaryoya dönüşme halini istiyorum ben. Çünkü gerçekten izlenir. Yani bayağı izlenir. Çünkü mitoloji ve fantastik seven bir insan kesinlikle onu izlemek ister. Tavsiye edilecek listesinde tutar. Ya benim için açıkçası film olmasını istediğim kitaplardan birisi oldu. Ama kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Eğer okursanız veya okuduysanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Şu an bu kadardım. Lütfen arkadaşlar <laughs> sizden şunu istiyorum. Video hakkında hani beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz noktaları bana yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.